Rasal ne diyorsun buna?
Bak biri bakıyor. Bak.
O sıkıntı ya.
Hmm.
Baktan görebilir.
Gel geçtik geçtik.
İşte bug olursa eğer.
Gördün.
Geldim ama.
Biri arkada kalsın istersen. Support olsun.
Tamam ben buradayım.
Aynen ya, Serkan sen kal orada. Barış bu bizi biliyor mu ya?
Buraya bakacak sonra dönecek o. Buraya bakacak dönecek.
Aa.
Bekle bekle. Etrafı kesiyor ya.
Aynen.
Döndüğü an ilerleriz.
Çok rahat indiririz biliyorsun değil mi?
İndiririz gibi de.
Onu aynen ha çekelim mi kayıttaki?
Tamam döndü
Bak şu
Gitti gitti.
arkasına.
an gidiyor. Yakınlaşıyoruz daha. Gelecek
Gelir şimdi.
Geldi geldi.
gelecek buraya bakacak.
Gelmedi. Zıplıyor.
2 görüyorum ben şu an.
Barış sıkalım dediğinde sıkalım ha.
3 abi.
3 2
Ben göremiyorum.
Soldan mı baksak ya?
2 2 indirmen lazım. 2 2.
Sıkacaksanız ona göre.
Yok göremiyoruz. Barış ne diyorsun?
Bekle.
Gördün bizi?
Hayır.
Sanki gördü gibi.
Gelecek ya. Aldık mı?
2 2 indirin bak.
Abi 3'ü de var ya
Aldık. Sola
Aldık
yamaçta
sık,
2 indirin.
Barış.
sola sık, sola sık.
şu anda.
Barış bekle geliyor.
Birinin daha canı az.
Serkan oyna Serkan.
Tam üstümde.
Bak biri kit dönüyor.
Tam üstümde. Baygın.
Oyna kaldırıyor. Bomba atsana oraya. Oraya bombala. Biriniz bomba atın.
Diğeri şu tarafta.
Kaldırmıştır.
Barış sağdan açılıyorum ben ona.
Fazla pikleme sen.
Molotof at.
Bekle bekle.
Bomba falan at. Bomba atar. Çok güzel.
Bitti herhalde. Aynen.
Öldü mü? Tamam.
Bitti mi?
Helal.
Evet.